Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş'ın Kayserispor'u iki sıfır yendiği maçı konuşacağız. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk Alpar.
Nasılsın?
Güzel bir maçtı değil mi? Kayserispor Beşiktaş maçı.
Güzel bir maçtı. Beşiktaş son dokuz haftadır yenilmiyor. Son dört maçtır da kazanıyor.
Evet.
E, Solskjaer'le büyük bir çıkışı var. E, oyuncuları kendine getirdi. E, özgüvenlerini yükseltti. Sence nasıl gider sezon sonu?
Yani şöyle, e,
Yani üç, üçüncü olma ihtimali yüksek değil mi şu anki performans sanki?
Samsunspor'da illaki bir düşüş olacaktır. Hani ben bu maçın özelinde de şöyle söyleyeyim.
Evet.
İki takım da iyi futbol oynamak için sahaya çıktı. Hiçbiri e, ya işte kapanalım, yerde yatalım. Hani hep alışkın olduğumuz Türk maçlarında görüntüler vardır ya. Ne Kayserispor ne Beşiktaş bunu yaptı.
Evet.
İlk önce ikisine de hocaların tek teşekkür ederim. Yani bir de hem konuşmaya başlamadan Ramazan'ı da kutlayalım.
Hayırlı, hayırlı Ramazanlar.
Ramazan ayı başladı. Aynen, hayırlı Ramazanlar. E, maçta sekiz buçukta oynandı değil mi Türkiye'de?
Aynen. sekiz buçuk.
İnsanlar rahat etsin diye. Yani güzel bir maç vardı bence. Her iki takım da e, oyunu kirletmedi. Ya bu açıdan da ben ilk önce Kayserispor'un yönetimini de kutlarım. Hiç alışık olmadığımız bir şey yaptı. Sergej Jakirovic'i getirdi.
Evet.
Ee, yani kad- şeyine baktığımızda da kariyerine baktığımızda Dinamo Zagreb görmüş bir teknik direktör. Ee, Bjelica'yı Trabzonspor getirmiş değil mi? Yine Zagreb'ten.
Aynen.
Hani bakıldığında Zagreb'in hoca seviyesi yüksektir. O nedenden dolayı ikna edebildikleri için de tebrik etmek lazım ki geldiğinden beri de ilk yenilgisini aldı. Yani ilk yenilgisini de Beşiktaş'tan alması da sürpriz değil. Beşiktaş maçında Kayserispor'un e, ka- kaybetmesi normal.
Çok normal.
Aynen dediğin gibi. Buradan Ole Gunnar Solskjaer'e geçelim. Ule Hoca geldiğinden beri benim dikkatimi çeken ilk amacı şu oldu. Takımı kazandırma alışkanlığını kazanmak. Yani aynı İsmail Kartal'ın hatırla işte Trabzonspor'un şampiyon olduğu senede geldiği zaman Fenerbahçe'ye kötü gidişi durdurabilmek adına önce kadro e, alışkanlığını oluşturdu. Aynısını Ole Gunnar Solskjaer de yapıyor. İşte mesela şey yapmıyor. Ya genç oyuncuları kazanalım dan ziyade sezonu kazanalım, pardon maçı kazanalım, oturtalım, daha sonra o diğer oyuncuları da kazanalım yapıyor. Joao Mario'yu oynatıyor, Alex Oxlade-Chamberlain'i oynatıyor, Immobile'den yararlanıyor, Rashica'yı, Rafa Silva'yı geri getirdi.
Tecrübelilerden.
Aynen tecrübelilerden yararlanıyor. Ya bakıldığında Beşiktaş'ın şu an on bir tane iyi oyuncusu var, değil mi?
Doğru.
Evet, Fenerbahçe ve Galatasaray seviyesinde değil.
Ee, ama ya Fenerbahçe ve Galatasaray'ı da tekli maçlarda yenebilecek bir takım Beşiktaş. O kadar da hani şey diyemeyiz. Ya Beşiktaş kadro kalitesi olarak evet düşük ama birisinin yüz üzerinden doksan beş, seksen beşlik gücü varsa Beşiktaş'ın da yetmiş sekizlik gücü var. Yani hani böyle inanılmaz bir bence makas farkı yok.
Ya da yirmi otuz puan yiyecek fark yok.
Evet. Yani bence Beşiktaş, e, eğer yönetimsel problemler yaşamasaydı, teknik direktörsel problemler yaşamasaydı şu an kırk dört herhalde ya da kırk altı mı oldu bu galibiyetle?
kırk, kırk dört.
kırk dört. Beşiktaş'ın en az elli dört elli beş olması lazımdı. Yani Fenerbahçe'ye ve Galatasaray'a daha yakın olması gerekiyordu. Ee, şampiyonluk yarışını sonuna kadar götüreceğini ben düşünmüyordum sene başı. Ama bu seviyede de puan farkı olacağını düşünmüyordum. Bence o Ole Gunnar Solskjaer, e, ilk önce futbolculara kendilerini hatırlattı. Yani Rafa Silva'ya, kardeşim sen Rafa Silva'sın, bak sen şu değerde olduğun için biz sana zaten sezonluk bu kadar maaş veriyoruz. Joao Mario'ya aynı şekilde, Alex Oxlade-Chamberlain'e aynı şekilde, Felix Uduokhai'ya aynı şekilde. O havayı geri getirdi. E, ikincisi futbol oyununu da geliştirdi. Beşiktaş'ın üç dört tane, e, savunmadan çıkma noktasında opsiyonu var artık.
Evet.
Farklı şekilde hücum olanaklarını oluşturabiliyor. Onu, o noktada da hocayı kutlamak lazım. Yani Beşiktaş adım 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 ilerlemelerini gerçekleştiriyor.
Buraya doğru da gidecektir bence. Gibi görünüyor yani.
Bence de yani sene Evet.
Tabii bizimki sadece öngörü.
Evet. Ben de aynı düşünüyorum, sen gibi düşünüyorum. Yani sene sonu Beşiktaş'ı ilk üçte görürüz. Türkiye Kupası'nı da ben merak ediyorum. Çünkü Türkiye Kupası'nda şimdi, e, çeyrek finalin dört seri başı takımı Beşiktaş, Trabzonspor, Fenerbahçe ve Konyaspor oldu. Galatasaray'ın seri başı olamaması da oraya bir heyecan kattı. Bakalım yani hani Fenerbahçe de istiyor belli ki Türkiye Kupası'nda ilerlemek. Hani hep yorumlarımızı şey yapıyorduk ya, Trabzonspor ve Beşiktaş daha şanslı olur burada. Ama format nedeniyle de şimdi ya çeyrek final tek maç.
Evet.
Yarı final tek maç. Final tek maç. Bundan sonra ben Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da bu kupada ilerlemek isteyeceğini düşünüyorum.
Aynen öyle. Biraz zorlu geçecek. Özellikle çe- çeyrek finalde Galatasaray kimle karşılaşacak?
Evet.
Takımlardan biriyle karşılaşırsa zevkli bir maç olur inşallah.
Evet. Yani Galatasaray'ın ko-, zaten mecbur büyük takımlardan birisiyle karşılaşacak. Çünkü, e, aynı grubu bitirenle eşleşemiyor statü gereği.
Konya'yla da evet.
Yani yüzde yüz ihtimalle bir benim ben öyle biliyorum. Hani bu arada Türkiye Kupası'nın statüsü de o kadar garip ki <laughs> her şey olabilir yani.
Öyle, öyle öyledir belki de yani ben de
Galatasaray'la Konya'yı tekrar eşleşebilir yani.
yetişemiyoruz artık. <laughs>
Hani öyle bir saçmalık da olabilir. Ee, ha, ben tabii bu videoda konuşmak gerekir. Ben Fenerbahçe olsam Galatasaray'la çeyrek finalde eşleşmek isterim.
Çünkü eninde sonunda eşleşeceksin. Ya yarı finalde eşleşeceksin ya finalde eşleşeceksin. Yarı final ve final şeymiş bu arada. Ee, duydun mu onu?
Tek, tek maç.
Tek maç ve tarafsız saha.
Ah, o ne gere? O, o bence birincilerin kendi sahasında olmalıydı eğer tek maç varsa.
Çeyrek final kendi sahanda. Şimdi birinciler çeyrek finali kendi sahasında oynayacak. Onun için diyorum.
He, yarı final.
Yarı final tarafsız sahada.
Tarafsız sahada.
Yani ben Fenerbahçe olsam ya kardeşim derim ben Galatasaray'la oynayacağım mı bu kupayı almak için? Mecbur. Oynayacaksam çeyrek finalde oynayayım. Kendi sahamda oynayayım. Psikolojik üstünlüğü onları yenerek ele geçireyim.
Ya da Beşiktaş'san.
Ligi de etkiler o.
Beşiktaş videosundayız ya. Ya da Beşiktaş'san Galatasaray'la şimdi oynayayım dersin belki.
Demem. Galatasaray'sam da Beşiktaş'sam demem.
<laughs>
Beşiktaş'sam de derim ki bırak Fener'le Galatasaray çarpışsın. Her ikisini yani düşünsene Galatasaray çeyrekte oynayacaksın. Yarı finalde de Fener.
Evet.
Ne gerek var? Onlar çarpışsınlar.
Tabii o da var.
Kırılsınlar. Kırılanı ben <laughs> geleyim. Şansımı deneyeyim. Hani Fenerbahçe'yi yendim sonuçta. Galatasaray'ı da yenebilirim. Muhtemelen kendi sahasında ben Beşiktaş'ın Galatasaray karşısında daha avantajlı olacağını düşünüyorum. Tabii o günün koşulları da çok önemli. Çünkü Beşiktaş'ın çok kurşunu yok.
Evet.
Ee, hani bir sakatlık durumunda yerine koyacak oyuncusu çok yok. Özellikle savunmada. O gün değerlendirmek daha doğru olur. Ama Beşiktaş'a tekrar döndüğümüzde net bir şekilde Ole Gunnar Solskjaer şunu oluşturuyor. Yani evet Joao Mario var. Onun yerine koyabileceği Muçi'si var. Ee, sağ tarafta Rashica'sı var. Keno Arroyo geldi. Immobile var. Yedeği Semih. Orada üçlü, bu üç oyuncunun alternatifi de var. Orta sahada biraz alternatifsiz. Ee, işte Amir'in gelmesi de elini biraz güçlendirdi. Salih'i bilmiyorum tekrardan hazırlayabilir mi? Salih'i kazanabilir mi? Ben Alex'i beğeniyorum bu arada. Alex Oxlade. Yani garip bir şekilde şey siteleri, e, puan verme siteleri çok düşük vermiş ona.
Evet.
Ama e, ben ilk yarıda Beşiktaş'ın hızlı hücum alternatifini oluşturan oyuncu olarak görüyorum. Yani savunmadan alıp hızlı bir şekilde ikinci, üçüncü bölgeye taşıdı. Emirhan Topçu maçın içindeydi ve net bir performans verdi. Hani tek tek oyunculardan gidersek. Yani Mert Günok zaten maçın kır-, kırılma anında kurtardığı pozisyonla Beşiktaş'ta kalmasını sağladı. elli beşinci dakikada çok net bir pozisyon kurtardı. Ee, bir de Beşiktaş Semih'in bir avuta giden topu var. seksen yedide seksen altıda. Ondan sonra top tamamen Kayseri'deydi. Mert güven veriyor. Hani direkt bir kurtarış yapmasa bile kalede olması hem rakibin işini zorlaştırırken hem de kendi takımını rahatlatıyor.
Mert Günok olmazsa herhalde daha az puan olurdu bu Beşiktaş.
Ya bugün Tabii, tabii, tabii. Yani Be- Beşiktaş, Beşiktaş ve Trabzon'da en son yıkılan şeyler kale oldu. Yıkılmadılar hatta. Yani ne Uğurcan yıkıldı ne Mert Günok yıkıldı bu sene.
Aynen.
Yani evet yenildiler, hata da yapmış olabilir bu kaleciler. Ama diğer oyun, diğer takım arkadaşlarına göre ikisi de, e, ayakta duran oyuncular oldu. Semih noktasında da penaltıdan gol buldu. Penaltı dahi olsa Semih'in bir rahatlamaya ihtiyacı vardı. Yani Semih, e, şu kafayı, İbrahim Üzülmez hastalığı var onda.
Eğiyor.
Kafası hep şeyde, eğiyor. Yani bir çevre kontrolünü yapmıyor. Onu geliştirdiği anda Türk futboluna ve Beşiktaş'a katkısı daha fazla olacaktır. Yani ben hani son kez şöyle bir özetleyeyim. Güzel bir maçtı. Hem Kayserispor hem Beşiktaş iyi futbol izlettiler bize. Mükemmel miydi? Değildi. Ama ikisi de ümit verdi. Yani Kayserispor'da ligde kalma adına, e, bu hoca bir şeyler başaracağı benziyor. Ben çok umutlu değildim Kayserispor'dan sene başında. Hatta hep şey demiştim. Yani Kayseri'nin bir düşmesi Kayseri'ye fayda getirir. Hani silkinir. Seneye tekrar çıkar zaten Kayserispor diyordum. Ama Jakirovic oraya da bırakmayabilir.
Bu arada tekrar edelim. Bilmeyenler vardır belki. Kayserispor'un transfer tahtası kapalı. Yazdan beri. Yani geçen seneki kadroyla oynuyor.
Evet.
Bakalım ee, kurtulabilir mi?
Yani
Kurtulabilir. Neden kurtulmaz? Ama zor görünüyor ya Kayserispor olasılığı.
çok kolay değil.
Çünkü kadro kısıtlı.
Evet.
Yani bir yere kadar bile bir yerden sonra maalesef. Ya şöyle rakipleri de var. Mesela ama rakipleri de düzgün sonuçlar alamıyor.
Ya, ya bence şöyle.
Örneğin Bodrumspor bugün Bodrumspor bugün Adana Demirspor'la berabere kaldı.
Aynen. Evet.
Evet buyur.
Yani şimdi şöyle abi, e, Adana Demir düştü zaten, değil mi?
Evet.
Hatayspor yüzde doksan sekiz düştü.
Aynen.
Son iki bilet Bodrum, Kayseri, Sivas, Konya.
Büyük ihtimalle öyle olur.
Konya'nın yirmi beş puanı var. Sivas'ın yirmi dört puanı var. Bodrum yirmi dört ama bir maç fazla. Kayseri'de yirmi dört. Bu arada Sivas ve Konya bu hafta maç yapmadı değil mi daha?
Konya Trabzon'la oynayacak kendi sahasında. Sivas'ta Başakşehir deplasmanına gidiyor.
Evet. Aynen. Yani aslında, e, Kayserispor bir maç eksik, e, olacak.
Aynen.
Yani yirmi beşinci haftayı tamamlayacak Konya ile Sivas.
Bir de Bodrumspor eline gelen büyük fırsatı tepti. Yani psikolojik üstünlüğü ele geçirebilirdi. Çünkü biri Başakşehir'le oynayacak, biri Beşiktaş'la, biri Trabzon'la oynayacak rakiplerinin.
Tabii.
Üçünün de sıfır puan alma ihtimali vardı.
Aynen.
Hepsinin üstüne geçebilirdi Bodrum maçı kazansa.
Hele Sivas deplasmanda bu arada.
Sivas deplasmanda, Kayseri deplasmandaydı, yenildi.
Aynen.
E, şeyde Trabzon, Konya. Her ne kadar Konya kendi evindeyse Trabzon'da oynuyor.
Tabii tabii. Doğru diyorsun.
Yani üçünün de sıfır puan alma şansı çok yüksekti rakiplerinin.
Doğru diyorsun. Ya,
Bodrum kaçırdı o fırsatı. Bence Bodrum'da kurtulamaz gibime geliyor böyle giderse.
vallahi bilmiyorum abi. Hani şu an o dört takım Bodrum en şanssızı bence.
Evet.
Sana katılıyorum.
Puanlar birbirine çok yakın. yirmi beş, yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört zaten. Hani hepsini sıfır diye düşünelim. Hepsi bir yarışa beraber başlayacakmış gibi düşünelim. Fikstürlerine bakmak lazım. Ama Kayserispor'un oynadığı oyun umut verici. Onu demek istiyorum.
Evet, Kayserispor biraz düzeldi.
Yani şimdi Konya'yı ve
Yeni hocayla, Bosnalı hocayla.
Evet. Konya'nın avantajı Recep Uçar. Bence o da değerli bir teknik direktör. Ee, Sivas'ta Ömer Erdoğan mı var şu an? Yanlış hatırlamıyorsam.
Aslında Ömer Erdoğan var.
Bodrum'da da Volkan Hoca gitti. Yerine Morais geldi.
Morais geldi.
Bakalım yani orada da ilginç bir yarış olacak. Ama en azından bugün için, e, Bosnalı hocamıza teşekkür edelim. Güzel bir futbol izletti bize. Hani hiç çirkefliğine gitmedi futbolun. Alışkın olduğumuz işte geçen sene neler oluyordu yani o Pendikspor maçları falan. İbrahim Üzülmez'in neler yaptığını biliyoruz. En azından bunlar olmadı. Ee, bakalım son on hafta, son on, on bir maç neler olacak?
Ağzına sağlık Burak. Burada bitirelim o zaman.
Ben de Alper, teşekkür ederim. Herkese de teşekkür ederiz izleyen.
Hem hem Kayserispor'a hem Beşiktaş'a da bundan sonraki maçlarında başarılar. Herkese de iyi haftalar.
İyi haftalar.